Evet. Basit. Bak. Evet.
Evet, şimdi Hakan ve onun percussion ekibiyle buluşacağız ve özellikle çok sakin bir yer arıyorduk.
Çünkü biz çok ses yapacağız. Şimdi ekiple beraberiz ve sizi tanıyalım lütfen.
Tabii. Berkan Çakıcı.
Evet, siz de ne çalıyorsunuz kardeşim?
Darbuka çalıyorum. Bir de tef çalıyorum.
Peki, çaldığınız müzik ve tarzdan biraz bilgi verebilir misiniz bize?
İzmir'de, Türkiye'de yaşadığımız için daha çok Türk müziği çalıyoruz. Ama tabii başka projelerde de bulunuyoruz. Ama genelde gece aleminde ya da konserlerde çalıyoruz. İşte tefler, darbukalar ya da bunun gibi doğu çalgıları.
Tarzlar genelde roman havası yoksa
Tabii tabii roman havaları daha çok. Bazen düğünlere de gidiyoruz. Düğünlerde özellikle roman havalarını daha çok istiyorlar tabii.
biraz göbek atmak için.
Tabii tabii.
Aynen öyle.
Darp zaten, darbuka göbek atmak demek.
Şimdi de bir ufak bir <laughs> ama basit olsun yani çünkü <laughs> katılmak istiyoruz.
Tamam.
Çok heyecanlıyım. Ufak bir dumtek bir şey gösterin lütfen.
Tamam. Biz size tabii kucağınızda bizim gibi bir küçük riff gösterelim o zaman.
Nasıl tutacağım?
Siz o riff'i çalın, biz de onun üzerine çalalım. Birlikte çalmış oluruz. Şunu yapabilirsiniz.
Önce sen çal.
Tamam.
Al saza Andy.
Ya ben sizi bakıyorum.
Peki tamam. Ben o zaman bir başlayayım bari.
Artık yeter. Siz devam edin. Bizden bu kadar. Yolumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Artvin bölgesindeyiz. Burası Karadeniz. Ancak böyle bir yağmur altında bir tane güzel Artvin türküsü söylemek istiyoruz. Fazla fazla ıslanmadan kardeşimizle beraber şunu yapalım, ondan sonra röportaj yapalım, değil mi?
Evet. Tabii tabii tabii.
Bulutlar indi. Evet. Çift jandarma geliyor da kaymakam konağından. Çift jandarma
Geliyor da kaymakam konağından.
al jandarma vur beni de o yarın sevabından.
Al jandarma vur beni o yarın sevabından. Haydi yarim haydi nay hay canay aslan yarim. Haydi canım haydi malım gel benim aslan yarim.
Şimdi kardeşim sen ne söyleyeceksin?
Ben bir Gürcücesini söyleyeceğim.
Yapma ya.
<laughs>
Bir dinleyelim bakayım.
Tabii.
Islanıyoruz. Çok güzel ya, harika. Evet.
Gağma tetri katamida damjdara da kakanops. Gağma tetri katamida damjdara da kakanops. Gogo merom deginach Gulşi gemi kankalavs yaro merom deginox Gulşi gemi kankalavs. Hep beraber. Haydi yarim, haydi canım, şinanay aslan yarim. Haydi canım, haydi malım, gel benim nazlım yarim.
Solo mister. Süper.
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 Valla bu yağmurla da ne güzel
Sağ ol abi.
Şimdi
Ağzına sağlık.
şarkı söylemek var.
Karadeniz'de şöyle bir şey var. Bir yağar, bir açar, bir açar. Bize benziyorlar.
Abi şimdi biz tabii Türkçe
Evet.
Evet.
söyledik. Sizin
Evet.
söylediğiniz yok yok yani siz Gürce.
Bizim yöremizin türküsü. Ha, biz Gürcüce söyledik. Evet.
Tamam.
Onun orijini herhalde değil mi?
Gördüğünüz gibi tam mix oldu.
Evet. O orijinal olarak.
Orijinal olarak
Türkçe Gürce.
Evet, orijinal olarak zaten Çift Jandarma Şavşat Meydancık yöresinde bestelenmiş. Orada söylenmiş. Daha sonra Artvin'in en meşhur türküsü olmuştur. O kadar meşhur olmuş, İskoçya'ya kadar ünü gelmiş ki
Biri gitti. Biri gitti. <laughs> Bize kadar gitti.
sizin sayenizde çift jandarmayı çifte köprüde çektik. Bakın iki tane köprü, bir <laughs> evet.
Aynen öyle. Harika bir mekan. Abi şu sislere bak ya. Dağlarda. Değil mi?
Değil mi?
Parçanın zaten aynen öyle.
Aynen, sanki hava çift jandarmayı çekmek için böyle bir şey hazırladı, değil mi?
Yani keşke
ama dağlarda kar sisi yok. Bir yönde yağmur sisi var.
Dağlar.
<laughs> yağmur sisi de var.
<laughs> Evet, çok güzel. Her taraf yanıyor ama burası serin, değil mi?
Harika. Yani baksana gitarlar perişan oldu. Biz de biraz ıslandık. Arkadaşlar buradan tekrar teşekkür ederiz kardeşim.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol, çift jandarma burada ancak böyle seslendirebildik. Devam edelim. Kaçalım buradan. Andy, ne diyorsun?
Gidelim abi.
Gidelim.
Artvin'e hoş geldiniz, güle güle diyorum.
Görüşürüz arkadaşlar.
Eyvallah.
Ana! Evet arkadaşlar. Ufak bir şey söylemek istiyorum. Bol bol mutluluk, bol bol sevgili, bol bol barışlı yeni yıllarımız olsun. Kendinize iyi bakın. Bu kadar mı zor unutmak seni? Aradım yollarda beyaz gölgeni. Yollar hep kısa, dönülmez başa. Bilsem de gerçeği, nasıl silerim her şeyi. Beni unutma, Ben unutamam güzel yüzünü, ışık saçan gülüşünü. Beni unutma, ben unutamam. Sümbül kokan tenini, sıcak ellerini. Sensiz hayatı neyleyim, ne sen sor ne ben söyleyeyim. Kalbimizdir büyük dağlar, içim ağlar, of of. Sensiz hayatı neyleyim, ne sen sor ne ben söyleyeyim. Kalbimizdir büyük dağlar, içim ağlar, of of. Beni unutma, ben unutamam, ben unutamam, ben unutamam.